Nereye gidiyorsun? Hayırdır?
Okula.
Ben sana ne dedim? Okula birlikte gideceğiz demedim mi?
El ele de tutuşacak mıyız bari?
Anlamadım.
Yok bir şey. Ya dedeciğim, ben okulun yolunu biliyorum. Tek başıma gidebilirim.
Olmaz öyle şey.
Pardon da siz hep benimle böyle gelecek misiniz okula?
Evet.
Bu eksikti.
Önüne bak önüne. Sana söylüyorum.
Ben bir şey yapmadım ki amca.
Ben bilirim sizin ne yap yapmadığınızı. Hadi bas git almayayım ayağımın altına.
Ne yapıyorsunuz siz ya?
Güzel.
Bu sürekli yanıma geliyor tabii. Anne, işte Yağmur'u arayacağım. Anne, Aslı'yı arayacağım. İyi tamam kızım diyorum, arayalım. Söyle numarayı. Bu tabii <laughs> duyunca hop kaçıyor yanımdan. <laughs> Ya sanki biz bilmiyoruz da kimi arayacağını.
Sen eğleniyor musun bu durumda? Ha?
Biraz.
Çok ayıp.
Ya biliyorum ama yani o kadar komik ki halleri. <laughs>
Aslında hiç istemiyorum tabii böyle davranmayı ama ben o yaşlardayken söz vermiştim kendime. Yani çocuklarıma böyle davranmayacağım diye çünkü biliyorsun çok ezdiler bizi, bayağı ezdiler yani.
Ya tabii ben de hiç karşı değilim arkadaşlarının olmasına ama arada bir bu sınırda gerekli yani.
Haklısın tabii.
Ben sana şey soracaktım yani anlatmasan da anlarım. Ha.
Dur tahmin edeyim, sen söyleme. Neden istifa ettim?
Evet.
Ya zaten çok da memnun değildim biliyorsun. Sonra bu olayda olunca iyi oldu aslında, böyle birden kuş gibi hafifledim vallahi. İyi, iyi oldu.
Hı.
Vallahi.
Ee, o zaman ben birazdan çıkarım. Anlıyorum. Tamam, tamam. on ikide buluşuyoruz. Anladım, anladım. Görüşürüz Salih Bey.
Anneanne? Anneanne.
Ah, söyle çocuğum.
Ne oldu? Salih Bey bir şey mi diyor? Ne olmuş?
Aa, şey, yani bir arkadaşımın kızıyla ilgili bir durum var da öyle önemli bir şey değil.
Ha. Amcamla ilgili değil yani.
Ay yok yok yok, hiç alakası yok.
Tamam o zaman ben okula gidiyorum.
Tamam yavrum. Allah zihin açıklığı versin yavrum.
Sağ ol. Sana da.
Görüşürüz dedeciğim. Hı.
Ne haber? Konuşabildin mi Yağmur'la?
Yani konuştum, konuşmaya çalıştım ama bir işe yaramadı. Ne zaman konuyu açsam hep bir şekilde başka bir yere bağladı yani.
Haydi ya. Ya bir şey de yoktu aramızda, hani küste değildik, barışmıştık ama. Biliyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Ya sen yine de benim için konuşur musun bir? Hani bir güzellik falan yaparsın yengeciğim.
Yenge mi? Doğru konuş benimle.
Pardon ya.
Ay bana bak, bir daha bana yenge dersen Yağmur sen rüyanda görürsün. Ya bir şey soracağım sana. Can'la bir sorun mu var aranızda?
Yo.
Emin misin?
Hı hı.
Yani anlamamış da hiçbir şey. Bir şey mi oluyor? Seni sorup duruyor yani sürekli.
Ya o olmadı bir şey.
Bana bak, başka biri mi var yoksa?
Ay saçmalama Zeynep.
Üf ne bileyim, ne o zaman?
Annem.
Nasıl yani?
Ya bizi öğrendi işte. Ya bir daha görüşmeyeceksiniz dedi. O çocuk seni kullanır atar dedi.
Hadi canım.
Ya ben de o yüzden Can'dan kaçıyorum.
Ya iyi de nereye kadar kaçabilirsin? Bence bir an önce konuşmaya çalış onunla.
Ya bilmiyorum. Zaten ne söylemem gerektiğini de bilmiyorum ki.
Ne işin var senin burada ya?
Seninle konuşmaya çalışıyorum.
Boşuna uğraşma bence.
Seni çok özledim.
Ben seni hiç özlemedim.
Yalan söylüyorsun.
Sen öyle san.
Bebeğim, bak ben bir şey yapmadım. Daha kaç defa söyleyeceğim sana ya. Kerem şerefsizinin oyununa geldim işte.
Hı. Ben de yedim bunu.
Ha iyi tamam git. Ama bırakmayacağım peşini, haberin olsun. Oo! Ne bağırıyorsunuz lan? Hiç mi erkek görmediniz hayatınızda? Hep filmlerden öğreniyorsunuz bunları ha. Yürü çekil.
Efendim?
Neredesin?
Eve geldim. Siz kimsiniz?
Ee, Osman Yılmaz ben. Sen neredesin onu söyle.
Şimdi eve geldim Osman amca, buyurun. Ee, ben istediğim bir şey mi var?
Ee, konuşmamız lazım.
Olur, tamam konuşalım.
Adresini söyle o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.